Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Tempra araçlarımızın bagaj kapağı ayarı nasıl yapılır onu anlatacağım. Şurada gördüğünüz gibi bir sacımız ve bu sac üzerinde şöyle 1, 2, 3 tane deliğimiz var. Aynı tarafta da iki tarafta da aynı deliklerden bulunuyor. Bu yaylarımızı arkadaşlar en baştakine taktığımız zaman en gergin halinde oluyor. En uçtakine taktığımız zaman da en yumuşak halinde oluyor. Bakın şöyle bagaj kapağını kapatarak gösterelim. Bizimki şu anda en gergin halinde. Bıraktığımız zaman gayet güzel kapanabiliyor. Şöyle tekrar açtığımız zaman da yukarıda güzel şekilde duruyor. Buradan bagaj kapağınızın kapanmasına bir sorun yaşıyorsanız bir pense yardımıyla buradan yayı çekerek diğer deliklere sokarak kapatıp açtığınızda tekrar deneyerek ayarını yapabilirsiniz. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.